Evet kardeşlerim, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu arımız dört çıta. Ee, bölme yaptık bunu. Bugün hep beraber bakalım anayı almış mı, kabul etmiş mi, e, yumurtlamış mı, ona bakalım. Dumanımızı hafif verelim üzerine. Şöyle bismillah diyelim. Evet kardeşim, bu geçen hafta içerisinde anne vardı. Yani kabul etmişti. Fakat yumurtlamış mı diye bakmamız gerekiyor. Ben şu son peteğimize bakalım. Hep beraber bakalım. Güzel de e, bal bulmuş. Çok güzel bal bulmuş. Evet, parlıyor. Dumanla rahatsız oldu. Şöyle dumanımızı uzağa koyalım. Evet, burası kardeşlerim güzel bal yapmış. Tabi içerisinde nüfus yiyici olmayınca getirdiğini şey yapmış. E, peteklere istiflemiş. Şöyle ana arıyı bulmaya çalışacağız. Hep beraber. Şöyle burada bir nergiz var ama bu muhtemelen boştur. Evet, sirke var. Taze sirke var burada. Ee, taze sirke olduğuna göre ana yumurtlamaya başlamış derken tam da anayı gördüm, evet. Şöyle yakından göstereyim. Evet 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 yürüyor. Maşallah güzel bir ana. Güzel bir ana. Şu anda daha net gördük. Evet. Yumurtaya başlamış. Güzel. Güzel bir anası var. Geçti çıtanın öbür tarafına. Şöyle. Evet kardeşlerim. Yumurtaya başladığına göre şu çıtamıza da bakalım. Ben şöyle çıtayı üstten göstermek istiyorum. Çünkü bir çok güzel bal bulmuş. Bakın şöyle peteklerin beyazlığına bakar mısınız? Gerçekten güzel balmış bulmuş. Şöyle açayım biraz arasını. Hem bal bulmuş hem de yumurtaya başlamış. Yani bu hayvan inşallah yürür yani. Güzel. Güzel de polen bulmuş. O zaten polen burada bol içeride. Balı da bulmuş. Bak taze. Çok güzel. Evet kardeşlerim, bu hayvan güzel çalışmış. Aparatımı sabitliyorum buraya. Bu bölmeydi kardeşlerim. Hemen yan taraftaki kovandan bölme yapmıştım. Buradaki kovanımız O ananın yaşı, videoyu kesmiyorum şöyle. Şu arımız kardeşlerim, burada çalışan ara, arı şu an dört çıta. Ee, kaç yıllık ana olsa beğenirsiniz bunu kardeşlerim. Bu hayvan e, üçüncü yılında şu anda. Evet. Az önce açtım baktım ona. Güzel de e, yumurtlamaya devam ediyor. Üçüncü yılında. Ondan ben bölme yaptım. Şu bölmeyi yaptım. Evet, güzel dört çıta. Sağlam dört çıta. Son petekte dahi şu anda e, arı var. Güzel çalışıyor. Yani e, bu umulur ki kata gidecektir bu hayvan. Yani örülmüş petek şu anda elimizde mevcut. Bu şerbetlik burada duruyor. Kesinlikle buna şerbet vermedik. Vermediğimiz halde güzel bal bulmuş. Yani dışarıdan nektar güzel gelmiş. Evet. Ben şu son peteği de göstermek istiyorum. Şöyle bir sabitleyelim aparatımızı. Şu son çıtayı görmek istiyorum. Çünkü bundaki bal diğerlerinden daha fazla olduğu kanaatindeyim. Son petek olduğu için evet. Güzel. Odatlar da var. Geziyorlar. Balı da güzel. Bakın çok güzel bal bulmuş. Evet. Şöyle göstereyim. Evet, güzel bal bulmuş. Üst tarafı sırlamış. Alt taraf güzel. Bundan şu an için memnunuz. Hem yumurtlamaya başlamış hem de güzel bal bulmuş. Kardeşlerim bu videomuz böyle kısa ve öz oldu. Ee, bölmemiz yumurtlamaya başlamış. Onun sevinci var şimdi. İnşallah daha da güzel olacak bu. Ee, ilerleyen günlerde farklı bir video atarım inşallah. Bu sene bölmelerimiz inşallah güzel oldu. Bu kontrol ettiğimiz bugün ilk bölmemiz. Evet. Videomuzu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hepinize teşekkür ediyorum kardeşlerim. Evet.